Öncelikle herkese iyi bayramlar olsun sevgili dostlar. Yüreğinizdeki tüm güzellikleri Rabbim sizlere versin. Önünüzü sonuna kadar açsın ve isteklerinizi gerçekleştirsin. Bir dostum mesaj göndermiş. Ben ayrıldım. Peki ayrılanlar yeni partner bulacak mı? Bununla ilgili bir açılım yapar mısın dedi. Tabii ki hemen başlıyorum. Ayrılanların tekrardan hayatına daha iyi bir kişiyi alabilecekler mi? Hemen bakıyorum. Şimdi öncelikle ruhumuzdaki dengeyi sağlamamız gerekiyor. Ne istediğimize tam net olarak karar vermemiz gerekiyor sevgili dostlar. Şu anki pozisyonumuzu koruyoruz. Yani yalnızlığımızı koruyoruz. Neden biliyor musunuz? Geçmişin blokajları var olarak gösteriyor. Geçmişte nedir? Güven kaybı yaşadınız, olumsuzluklar yaşadınız ve aynısını yaşamaya şu an tahammülünüz yok. Ama bir taraftan yalnız da kalmak istemiyoruz. Güç istiyoruz olarak gösteriyor. Bazılarımızın hayatına evet birisi girecek olarak göstermiş. Ama burada hep bekle, bekle, bekle diyor. O zaman nedir? Yeni aşk için şu an uygun bir dönem değil. Bir arkadaşınızın tanımış olduğu, ayrılık yaşamış olduğu bir kişiyle beraberlik gözüküyor. Rabbim hayatınıza size destek verecek. Sizi ruhen besleyecek, enerjisiyle yukarıya çıkartacak olan bir kişiyi hayatınıza soksun. Biraz Bekarlar Kulübü'nde kalacağız. Daha sonrasında birbirimizin arkadaşlarıyla tanışarak bu sistemde hayatınıza girecek olmuş olduğunu gösteriyor. Bakın arkadaşlarınızdan diyorum, internetten, oradan, bu siteden değil, yakın olan çevrenizden veya yakın olmasa bile tanımış olduğunuz arkadaşınızın arkadaşı olacağı için burada rahatlıkla enerjinizi besleyecek kişiyle bir araya gelebilirsiniz sevgili dostlar. O zaman ne diyelim? Biraz zamana ihtiyacımız var. Daha sonrasında evet, aşk kapınızda.